İyi bir çay nasıl olur? Demli mi, demsiz mi? Şekerli mi, şekersiz mi? Nasıl bir bardakta sunmalı? İnce belli mi, fincan mı? İşi bilen bilir. İyi bir çay için demlik de, kaynatma usulü de, çayın kendisi de, su da önemlidir. Bazısı porselen demlikte çayı tek geçer. Bazısı emaye demlikten başka bir şeyden çay içmez. Bana sorarsanız dem önemli. Öyle açık çay çok fazla istediğimiz tadı vermez. Zift gibi de olmamalı tabii. Bu, bu konuda bardağın yarısından biraz fazlasını dem yapsak herhalde, ya da biraz azını dem yapsak herhalde önemlidir. Aynı bunun gibi. Sonra çay için su da önemli tabii. Öyle çeşmeden doldurduğumuz kireçli sularla yapılan çayla özel olarak edinilen menba sularının verdiği lezzet de eşit olmuyor. Bazı insanlar evinde çay için özel su bulunduruyorlar. Takdir edilesi bir davranış. Tabii bir de şeker meselesi var. Çayı dilden sevenler için şekerli, dilden sevenler için şekersiz çay önemli. Buradaki dilin gönül anlamına geldiğini de ayrıca belirtelim. Tabii bu çayı şekerle buluşturduktan sonra kaşıkla da karıştırmak lazım. Fakat bu işin usulünde öyle bardağı kaşıkla çınlatarak değil, usulünce hafifçe karıştırmak önemli. Sanki şekerle su yavaşça buluşsunlar der gibi. Konumuz çay değil elbet. Her zaman olduğu gibi eğitim. Bir çay tiryakisi olduğumu fark ettiğim zamandan beri çayla eğitim arasında da sıkı benzerlikler olduğunu fark ettim. Ve bu durumu sizden önce öncelikle çaydanlığa, demliğe ve çayın kendisine anlattım. Ve dedim ki, ey çay, senin demliğin eğitim politikalarına ve müfredatlarına benziyor. Çünkü eğitim dediğimiz şey onların içerisinde kaynıyor ve olgunlaşıyor. Nasıl ki pilav tenceresinde çay demlenmiyor, popülist politikalarla da eğitim olgunlaşmıyor. Muhterem çay, senin bardağın eğitimdeki fiziki şartlara benziyor. Kara çay için ince belli, yeşil çay için porselen bardak, sallama çay için karton bardak. Aynı o şekilde de nasıl bir eğitim verilmesi gerekiyorsa ona göre fiziki şartlar lazım. Beceri temelli, tasarım temelli, yapılandırmacı, öğrenci merkezli. Bunların hepsi dört duvardan fazlasını gerektiriyor. Yoksa eğitim elle tutulamıyor, eli yakıyor. Sevgili çay, senin içindeki çay öğrenciye benziyor. Diğer her şey onun için bir araya geliyor. Ama çayın da bildiğin gibi bardağın içerisine veya demliğin içerisine gelene kadar belli bir işlemden geçip Olgunlaştırılması lazım. Yeşil çayı, daha taze çayı çaydanlığın içerisine atıp kaynatırsak nasıl acı bir çay olursa, öğrenci de okula gelene kadar ailesinin içerisinde gerekli eğitimi ve olgunlaşmayı sağlayamazsa okulda eğitilemiyor, acı bir karakter haline geliyor. Yüce Allah'ın emaneti çay. Senin içindeki şeker de bilgiye benziyor. Eğitimi de, öğrenciyi de, okulu da o tatlandırıyor. Tabii nasıl şekerin kolay erimesi için içindeki ortamın sıcak olması gerekiyorsa, okulda bilginin öğrenciye kolaylıkla verilmesi için de okul ikliminin, okul ortamının sıcak, öğrencilerin, öğretmenlerin ilgili ve ihlaslı olması lazım. Sayın Çay, peki kaşık bu işin neresinde dediğini duyar gibiyim. İşte o kaşık da öğretmene benziyor. Suyu, çayı, şekeri birbirine karıştıran, hepsini aynı potada, aynı yerde eriten nasıl bardaksa bilgiyi, okulu, öğrenciyi bir araya getiren, bunların hepsini birleştiren asıl unsur da öğretmen. Kaşığı küçümsememek lazım. Kaşık olmazsa şeker suyun dibinde kalır. Öğretmen olmazsa da bilgi başka yerde, öğrenci başka yerde kalır. Yani öğretmen bu işin en önemli parçası. Ne dersiniz? Biz de bir gün dört dörtlük bir çay, dört dörtlük bir eğitim görebilecek miyiz? Şimdiye kadar içtiğimiz bütün çaylarda, gördüğümüz bütün eğitimlerde sorun vardı. Acaba sorun suda mı, demlikte mi, şekerde mi, kaşıkta mı, yoksa çayda mı? Yoksa bizim damak tadımız mı bozuk? Ne dersiniz?